Evet, Jess giremedik daha saatlik sıralamaya aşkım ya. Ay Nile'yi çok seviyorum. Nile şu an Ereğli'de. Ya evlerimiz çok uzak. Kuğu mu geldi görmedim. Kendi evimdeyim kızlar. Cookie! Girme odama. Heh. Kuğu mu attı? Hii, ay teşekkür ederim. Bir tanelerim. Rabişim. Biraz da bir yerden koyalım. Ne kadar hamaratım değil mi? Kim bakalım merak ettim.
Zaten de istek atıyorum ya. E bir zahmet alın yani ya.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar.
Memleket nere?
Sence?
Diyarbakır.
Iğdır.
Ya biz kendi memleketimizi şey yaptık ya, tahmin ettik. Dedik belki oralısındır. Efendim? Diyarbakır ama İzmir'de yaşıyoruz biz.
Güzel.
O kadar istek attık da şey olduk ya şimdi. Yanındaki arkadaş durmadan dedi Dilara Pusa, Dilara Pusa.
Ay Jess teşekkür ederim. Neden? Niye öyle söylüyorlar?
E senin adını sayıklıyorlar durmadan. Yanındaki insanlar yani. Chat'teki değil.
Evet. E, var mı bir isteğin?
Var.
Gel kazanırsam ceza vereceğim sana. Sen
Ver ceza ver.
Vermiştim bence.
Ver ya ceza ver.
vermiş.
Sen ver ya.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar. Şimdi büyük ceza vereceğim.
Büyük ceza.
Sesim var mı?
Kimin sesi var mı?
Benim benim.
Var var, çok güzel geliyor.
Arkadaşlar açık yok mu sesim? Allah Allah ya nasıl yok? Nasıl yok ya? Nasıl sesim olmaz? Ay Cookie dur ben bu yemeğe şey koyacağım. Kırmızı soğan.
Hayır duracağım ya. Yenmezsem küfür ederim.
Ne?
Söyleyeyim ya.
Ne? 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 Ne?
Dedim.
Ses cızırtılı mı?
Aynen cızırtılı geliyor.
Geliyor mu? Ekran hız görevi geldi. Bak ceza vereceğiz şimdi.
Aynen ceza verecek.
Ay, ceza verme, verme.
Ceza geliyor.
Ne?
Ceza vermeyeceğim mi?
Vereceğim şimdi sen ceza.
P K atmadan da verebilirdin ya.
Ne?
P K atmadan da verebilirdin yani ceza.
Ya sen de uçuyorsun maşallah. Uçuyorsun sen de. Koşuyorsun, koşuyorsun.
Neye koşuyoruz ya? Bana karşı mı oldu şu an? Ne oldu?
Burada ilişki oldu. Ay Jess, teşekkür ederim aşkım. Şu an ee, başlıyor. Ahu, bizim ahum bu. Şu an ne gelirse iki katı. Ay şey yapmayı unuttuk.
Bu ne kardeşim? Seviyorsanız gidin söyleyin. Şu ettireceğini şimdi.
Şu an ne gelirse üç katıymış. Aa. on saniyemiz kaldı. Ne, ne gidiyorsun? Kafam güzel.
Bizi şu telefondan alsana bir.
Değişik. Teşekkür ederim. Bizim ekip burada. Cookie, şey ne yaptın?
Bir dakika kaldı değil mi şu an?
Ne yaptın Cookie?
Sen cezayı hak ettin.
Ne yaptın? Getir. Getir. Ay, ya sesim çok yankılı. Şu an sesim nasıl arkadaşlar? İyi mi sesim? Ay bu ne ya? Ruhumu daralttın ya. Ruhumu daralttı. Bu olay çok iyi değil mi kızlar? Bu olay çok iyi değil mi? Tripod. Tripod çok iyi değil mi?
Bakın ekranda yüzüm büyük görünüyor. Bakın buna. Bakın hemen hemen yüzüm kadar. Tamam abartmayayım da. Buradan anlayın. Ekranda yüzüm çok tombul çıkıyor. Aşkım ben mesela tanımadığım insanlarla böyle yayın açamıyorum. Aa! Domates çorbası mı? Oh my god! Bizim malzemelerimiz hepsi, bunları da yıkayalım. Bakın az önce bunları da şey yaptım. Kimse gelmiyor ya, ben tekim. Şimdi sebzelerimi de suda bekletiyorum şöyle. Kıymam da zaten şöyle eriyor. Soğanlarımı da aldım. Şöyle temiz temiz bir şekilde çalışalım kızlar. Temiz temiz. Yemek yapıyorsak böyle temiz temiz. Çocuk konuşmuyor ki benimle aşkım. Tam bir yemek. Aşkım ben yemek yapmaya bayılıyorum. Böyle stresli olduğum günler yemek yapıyorum. Yani bazıları müzik dinler, bazıları başka bir şey, bazıları çıldırır, bağırır, çağırır ama ben kendimi kötü hissettiğim zaman yemek yapıyorum. Yemek yaparken tüm stresim gidiyor. Gelme, gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Gelme. Sakın gelme. Sakın. Gelme. Gelme. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Bir tanem. Ha, çıktı mı? Dur. Şimdi ev hanımları izliyor mu bizi acaba? Bana bir köfte tarifi verir misiniz? Sulu köfte için köfte, köftelerimi ne yapayım şimdi? Maydanoz doğrayacağım. İçine baharatlar koyayım. Sadece kıyma mı koyayım yoksa pirinç falan koyayım mı içine? Hiç pirinç koymayayım değil mi? Sadece kıyma olsun bence. Sizce?
Maden suyu yok ki ya. Un mu? Galeta unu yok ki. Yok. Ay çok yoruldum gerçekten ya, sabahtan çok yoruldum. Çekil çekil çekil. Çorabı da düşmüş, çorabı da ağzına koymuş, oyun istiyor salak. Ay çok tatlı. Çekelim. Yeliz öyle gelemiyor ki bir anda. Bayat, ha bayat ekmeğim var. Bayat ekmeğim var kızlar. Kızlar. Bayat ekmeğim var. Ay prizi siliyorum Allah kahretsin. Kız ben gerçekten temizlik hastasıyım ya. Ay salonun da hepsini temizledim. Vallahi çok sohbet mi etsek ne yapsak kızlar, çok yoruldum ya. Kıymam eriyene kadar sohbet edelim biz. Ya yerim seni. Gel. Bak. Gel. Gel buraya. Hı? Ayağını tuttum senin, gel. Bak. Eğer ki şey yaparsan olmaz. Hoppala. Tamam. Hadi gel. Hii, bunu koparamazsın. Bu benim. Bu benim. Bu bak kıskanıyor, kıskanıyor. Cookie. Cookie. Hayır. Hayır. Ya beni öpüyor ya. Ölürüm senin aklına, ölürüm. Ama bunu veremem ki bebişiko. Bunu veremem ki. Çok yoruldum ya. Of. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ee, siz neler yapıyorsunuz anlatın. Gel buraya. Ha, tamam. Hii, bak Aslan bize ne attı? Aslı aşkım. Kesene bereket bir tane. Birazcık kilo aldım.
O kadar oyunu seviyor ki. Gel. Senin anan sana bu kadar hizmet etmemiştir bebeğim. Senin anan bu kadar seni sana bakmamıştır hayat. Hoş geldiniz. Merhabayın. Merhaba. P K mı atalım? Oy oy, kimle P K atalım kızlar? Damla'yla P K atalım. Ama bakın yeneceğiz. Ona göre, tamam mı? Reddetti. Başka kimle atabiliriz? Üf, çok yoruldum ya. Saatlik sıralamada kim var? Birini keşfetsem öyle alalım. Kimse yok. P K atacağım. Hülya söyle istek atsın kız. Hülya diyorsunuz. Hülya'nın istekleri kapalı. O atmak isterse atıyor bebişim. Hediyeler için teşekkür ederim. Ay çok teşekkürler. Nasıl zayıfladın? Yemedim ki. Şimdi sulu patates, patates önce soğanları kavurayım. Sonra köftelerimi kavurayım. Ondan sonra sal, pat, sal, şey, biberlerimi koyayım. Ondan sonra salçamı koyayım. Ondan sonra patatesleri, domatesleri ve su. Kızlar ben hiç pilav yapmasını bilmiyordum. Tamam mı? Aklıma geldi anlatayım. Bir pilav tarifim var. Allah'ım bu kadar mı